Ve good morning. Günaydın. Şu an Cenevre'deyiz. Daha yeni vardık. Burası yine sıcak ama saatleriyle ünlü biliyorsunuz. Şöyle Rolex'in falan olduğu yerdeyiz. Bayağı güzel gözüküyor şimdilik. Sabah kahvaltı biraz kötüydü. Oteli de çok beğenmedim açıkçası. Zaten çok fazla da eksik falan vardı. Herkes birazcık şikayetçi oldu. Ya her yer yemyeşil, her yer çok güzel. Ek olarak şeyler de çok güzel. İşte binaların şeyleri falan da çok güzel. Şu 140 metreyi bulan fıskiyeymiş. Melih Gökçe'ye selamlarla. Bu çeşme normalde atlar için yapılmış. Fakat daha sonrasında böyle anıt gibi yapmışlar. Şurası ünlü bir otelmiş. Buradan ilerlediğimizde ya da çok tatlı bir atlı karınca var. Genel olarak Cenevre'nin meydanı bu şekilde yapmışlar. Otel de bayağı güzelmiş arkadaşlar. Leylek demek, leylek anlamına geliyormuş zaten. Binalar her zamanki gibi Avrupa binaları, taşlardan yapılma binalar. Hafif bakımlı, hafif bakımsız, orta şeker, güzel görünen yerler. Çok bir kalabalık yok. Küçük çocuklar yine her şeyin tadını çıkarıyor tabii ki. <laughs> Nefis bir vitraj ya. Evet arkadaşlar, Cenevre'nin deniz kıyısına geldim. Şu an fışkiyeyi <laughs> izlemeye geldim. Fışkiye çok güzel. Şu şekilde umarım görebiliyorsunuzdur. Şu kadarcık bir fıskiye ya. Çok bir şey değil. <laughs> Deniz kenarında yapılmış. Birazcık hafızam dolu olduğu için şu an sadece fotoğraflar ve videolarla size şey yapacağım. Çok yüzümü görmenize gerek yok zaten. Bu videoyu bunun için izlemiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yeniden söylüyorum, turla gelmeyin. Ve muhteşem Montreux'deyiz. Hello. Şu an Montreux'deyiz. Muhteşem bir manzara, muhteşem bir doğası var. Oteller muhteşem. Yapılar muhteşem. <laughs> Yani herkes gerçekten yaşıyor. Şu şekilde bir yere kurmuşlar. Herkes takılıyor, herkes mutlu. Yani ben de bayağı beğendim. İsviçre zaten doğasıyla da gayet iyi bir yer. Videoları da koyacağım zaten, görürsünüz. Bence herkesin gelip görmesi gereken yerlerden bir tanesi. Çok güzel bir ülke. Biz de hızlı hızlı yarım saatimiz var. Turla gelmeyin. <laughs> Yeniden. Buraları doyasıya böyle arka sokaklarına falan da bakıp gezmek isterdim. Ama maalesef zamanımız yeterli değil. Ondan dolayı gezemeyeceğiz. Bayağı herkes fotoğraf falan çekiliyor. Bir şeyler yapıyor. Ama şu manzaranın da fotoğrafı çekilmez mi arkadaşlar? Çok güzel.
Burada birazcık böyle sahilden yürürseniz Freddie Mercury'nin böyle küçük bir şeyi var. Yani çok görmeniz gerekiyor muydu? Bence sahilde yürünmesi güzel bir yer. Arkadaki yapılar güzel. Buraları görmek için yürüyebilirdiniz. Burada yüzmek yasak diyor ama birkaç kişi yüzüyor. Anlamadım. Ama herhalde doğrusunu biliyorlardır. <laughs> Şimdi hızlıca koşarak otobüse yetişeceğim maalesef. Turla gelmeyin. Montrö Barış Anlaşması'nın imzalandığı kafe diye söyledi bize rehberimiz. Burası. Ben koşarak geldim, bir 5 dakikamız vardı. Bu yandaki de olabilir. Şurası yine kilise gibi bir yer. Peynir kokuları ve keçi köy kokularıyla birlikte buradayız. Çok güzel şatolar falan var. Restoranlar. Tamamen eski yapıları kurmuşlar. Paraşüt falan yapıyorlar. Biz de şatoya doğru ilerleyeceğiz birazdan. Burası bir huzur eviymiş. Burada böyle bir müze var. Ve şato birazcık ileride. Müzede video çekim falan yasakmış. Sadece bakıp çıkacağım. Şatonun içerisinde çok bir şey yok dediler. Sadece şöyle göstereyim. Şatonun içine girmek paralıymış, ondan dolayı girmeyeceğim. Çünkü mobilyalar falan varmış. Çok fazla bir şey yokmuş. Burada gördüğünüz gibi bütün şehir ayaklarınızın altında. Surların içine kurulmuş bir yer. Hello. Bendeyiz. Ben muhteşem güzel gözüküyor. Arka taraftan köprüden atlıyorlar. Atladıktan sonra birazcık sürükleniyorlarmış ama en sonunda file varmış. Onunla birlikte kurtuluyorlarmış. Burası yine İsviçre gibi aynı şekilde yeşilliklere özgü güzel yapıları var. Tamamen yapılar aynı şekilde. Avrupa'da herhangi bir şey değişmiyor galiba. Çatılar aynı. İnsanlar tatlı. Birazcık daha büyük tabii ki. Öyle küçük değil. Daha fazla turist olduğunu gözlemliyorum. Daha fazla insanlar var. Bakalım burada yemek yiyecekmişiz. Onların da fotoğraflarını çekeceğim, size göstereceğim. Fazla hafızam kalmadığı için şimdilik bu kadar. <laughs> Evet, bir spagetti ve bir domates çorbası istedik. Neredeyiz? Ristorante Piazza Italia. Ve ben turumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Son olarak başladığım yerde bitirmek istedim. Her yer mükemmel gözüküyor.